Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Genel Başkanı İstanbul'da düzenlenecek tanıtım günleri öncesi Çorumlulardan tanıtıma destek vermelerini istedi. Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Başkanı Metin Akkuş ve yönetimi İstanbul Maltepe'de gerçekleştirilecek Çorum İl Tanıtım Günleri öncesinde Anitli Otel'de Vali Yardımcısı Hakan Kubalı ve belediye başkanlarıyla bir araya geldi.
Hakan Kubalı.
Kahvaltıya Vali Yardımcısının yanı sıra İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Bektaş, Çorum Valiliği Sivil Toplumla İlişkiler İl Müdürü Mustafa Bayrak, İskilip Belediye Başkanı Ali Sülük, Mecidözü Belediye Başkanı Veli Aylar, Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Yüksek İstişare Üyesi, Çorum İl Başkanı Avukat Ahmet Ünal, Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Kanada Temsilcisi Ahmet Topal, Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Mecidözü Başkanı Kemal Tepe, Organizatör Musa Tunaoğlu, Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Gençlik Kolları Başkanı Recep Akça, Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Sungurlu Başkanı İbrahim Uğraç, Sağlık Çalışanı Tunahan Çalışkan katıldı. Kahvaltıda açıklamalarda bulunan Federasyon Başkanı Metin Akkuş, İstanbul Tanıtım Günlerinde Çorum'u ve kültürünü tanıtmak isteyen 6 ilçe belediyesinin olduğunu, ancak 13 tane olan Çorumlu belediyelerin düzenlenecek etkinlikte stand açması gerektiğini söyledi.
Çorum Federasyonumuzu Çorumluları da bu yıl kabul etti. Çok büyük, önemli çalışmalar yaparak, yaklaşık 5 aylık çalışmalar yaparak, lobiler yaparak, ikili ilişkilerimizi kullanarak biz bu başarıyı sizlerin de sayesinde, sizlerin de tercihleriyle, sizlerin de destekleriyle biz bunu başardık. Yani biz bu etkinliği alabilmek için çok çok büyük uğraşlar verdik. Ekmek aslanın ağzında değildi, başka bir yerindeydi. Bu kadar çok özür dilerim. O kadar yani mücadele etmemiz gerekiyordu. 1500 tane dernek, platform, federasyon, konfederasyonun müracaatı ve ilk 20 sırada da Dünya Çorum Dernekler Federasyonumuz yer alarak bu etkinliği almaya hak kazandık. Hak ettik alnımızın akıyla, Allah'ın izniyle, sizlerin de yardımlarıyla biz bu etkinliği yapacağız, başarılı olacağız düşüncesindeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi vermiş olduğu alan bizlere 20 dönüm bir alan, 20 bin metrekare bir alan. Bu alanın içinde girdiğimiz zaman alanın sağında solunda yemek satış yerleri var. Hemen sağında kültür çadırları var, yaklaşık 3000 metrekare. Solumuzda 60 tane standın olduğu yöresel çadırlar var. Hemen karşımızda çok büyük bir sahne var. Bu sahnede de yaklaşık 15'e yakın tanınmış sanatçılar Ulusal sanatçılar, yöresel sanatçılar, Çorumlu sanatçılarımız burada gelen insanlarımıza, tüm Türkiye halkımıza, İstanbul halkımıza hizmetler verecekler, coşturacaklar, birlik beraberlik sağlanacak, kültürümüz tanıtılacak, turizmimiz tanıtılacak. Standlarda, kültür çadırımızda valilik inşallah teveccüh gösterirseniz valilik çadırımız 104 metrekarelik bir alanda en büyük çadır valiliğimize ayrılacak. Çorum Belediye'mize yine büyük bir alan ayrılacak. İlçe belediyelerimize 25'er metrekarelik alanlar var. İlçe belediyelerimiz 50 metrekare olsun derse 50 olacak, 75 olsun derse 75 metrekare olacak. Burada da ilçelerimizin turistik alanları, yemek kültürü, Çorum'un tanıtımı belediye başkanlarımızın görevlendirdiği kişiler vasıtasıyla yapılacak. Her çadırda bir tane hostes hanımefendi çay, yemek servisi, misafirlere hoş geldiniz şeklinde hizmetler de verecek. Çadırların içleri 25 metrekarelik alan, 5x5'lik alan, giydirmeleri yapılacak. Her ilçemizin tanıtımları burada belediye başkanlarımız ve görevliler tarafından da yapılacak. Bizler de federasyon olarak, Dünya Çorum Dernekler Federasyonu olarak Çorum'umuzun turizmine, tanıtımına büyük bir şekilde katkıda bulunabilmek için bu çalışmaları başlattık. 250 kişilik yönetim kurulumuz, Yüksek İstişare Kurulumuz, Dünya ve Türkiye İl İlçe Başkanlar Kurulu grubumuz ile birlikte manevi yönden çalışmalarla, Allah rızası için yaptığımız çalışmalarla büyük bir başarı elde edeceğiz. Çorum'umuzu tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya tanıtmaya gayret edeceğiz, tanıtacağız inancındayız.